Evet arkadaşlar, main drive'ımızı ve shaft'ımızı birleştirdik. Gördüğünüz gibi en ufak bir boşluk kalmadı. Şimimizi kullanarak main drive'ımızla shaft'ımızı birleştirmiş olduk. Şimdi bu aşamadan sonra yapmamız gereken e, sistemimize tekrar cyclic servolarımıza tekrar enerji e, vereceğiz. Geçici bir bağlantı yaparak tekrar cyclic servolarımızı ener-, enerjilendireceğiz ve kumandamızla haberleşir hale, çalışır hale getireceğiz. Ve, e, bu main shaft'ımız üzerindeki main shaft'ımızı swash plate'imizi geçirip bağlantılarımızı yapacağız. Swash plate'imize bağlantılarımızı yapacağız. Ve cyclic servolarımızı devreye aldıktan sonra kumandamızda leveler'ımızı, leveler'ımızı kullanarak arkadaşlar, e, maksimum ve minimum swash plate'imizin hareketi sırasındaki, e, leveler'ımızın, e, doğru şekilde hareket ediyor olmadığının kontrolünü yapıp sonrasında ise artık, e, bu kontrolden emin olduktan sonra main rotorumuzun bağlantısını, e, yapma noktasına gelmiş olacağız. Şimdi ben elektronik bağlantılarımı yapıp swash plate leveler'ında nelere dikkat ettiğimi sizlerle birazdan paylaşacağım. Üretecek şekilde swash plate'imizi ayarlamış olduk. Şimdi geleceğimiz nokta merkezimizde leveler'ımızı yerleştirmek. Leveler'ımızı yerleştirdiğimizde zaten merkezde şu an orta noktada stick'im, e, zaten paralelliğinin biz, e, sağlanmış olduğunu biliyoruz. Fakat şimdi, e, maksimuma, yani hareket aralıklarının maksimum ve minimum olduğu noktalara giderken nasıl zamanlamaları bu üç servonun dur diye bakmak istediğimizde, evet, maksimum açıya geçiyorum. Evet. Şimdi şöyle yaklaştırayım. Şöyle eğersem eğer ve zoomlarsam göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maksimum açıma geldiğimde, e, maalesef leveler'ımın kollarımdan bir tanesine temas etmediğini görüyorum. Yani burada aynı paralellikte, aynı hareket range'inde servolarım hareket etmiyor. Hatta bir tane de değil, diğer kolum da gördüğünüz gibi, e, değmiyor. Sadece elevatör tarafındaki servomun hareketi diğerlerine göre daha fazla olduğu için leveler'ımızı yukarı doğru kaldırarak diğer servoların leveler'a temas etmemesini sağlıyor. Bu da şu anlama geliyor. Biz böyle bir açı gerçekten kullanır da maksimum açımızı verirsek yer sistemimize, bizim sistemimiz paralelliğini hiçbir aileron veya elevatör kontrolü vermesek bile kaybediyor. Bu da bizim istemsiz modelimizin aileron ve elevatör kontrolü alması demek havada. İstediğimiz bir şey değil. Biz tamamen her, her daim burada paralel hareket etmesini sağlamak istiyoruz. Şimdi minimumdaki duruma baktığımızda da Arkadaşlar gene farklı manzaralar görebiliriz. Burada minimum açıyı aldığımda gene problemli. Gördüğünüz gibi leveler'ım bakın burada temas etmiyor. Elevatör de temas ediyor. Ee, bu taraf aileron sanırım. Aileron'da da e, temas ediyor gibi düşünebilmek mümkün.